Dilimin döndüğünce bir, bir şeyler aktarmaya çalıştım.
Eyvallah, eyvallah. Şimdi
Özetlemeye çalışayım. Özetlemeye çalışayım ki sen oradan devam edesin. Ee, ben sizin yokluğunuzda dile getirdiğim olay doksan üç Sivas katliamı sonrasında Anadolu'da oluşan e, doksan üç öncesini saymasak doksan üçten bu tarafa alarak ilk kurulan büyük derneklerden, Alevi derneklerden biri Pir Sultan Abdal Kültür Derneği olduğunu dile getirdim ve bu o tarihte kuruluşunun yirmi yıl öncemize kadar bu derneğin aktif siyaseti, aktif çalışması ve Alevi halkını büyük bir kitle halinde yanında görmesine rağmen son yirmi yıl içerisinde neden bu aktifliğin olmadığı, pasifize duruma düştüğü, bununla beraber e, gerek devlet yanlısı, gerek Ehl-i Beytçi, Şiacı, İslamcı, Alevi dernekleri adı, adı, Alevi ismi adı altında kurulan derneklerin de Pir Sultan gibi, daha sonra kurulan dernekler gibi dernekleri asimile etme, bozma e, niyetiyle kurulduklarını, bunların da başarılı olduklarını görüyoruz. Çünkü dernek başkanlarının, S T K başkanlarının ya da gene şey başkan, Avrupa'daki federasyon, konfederasyon başkanlarının e, niyetlerinin Aleviliği ileriye götürmek mi, Aleviliği yaşatmak mı, yoksa başkanlık, koltuk, e, makam hevasıyla hareket ettiklerini mi anlatmaya çalıştım. Buyurun, söz sizde tekrar ederim.
eyvallah. Ee, öncelikle teknik bir sebepten dolayı e, internetim kesildi, bağışlayın. Şimdi şöyle bir bakalım. Alevi S T K'larını şöyle bir gözden geçirelim. Kaç tane Alevi S T K'sı var, derneği var, federasyonu var? Bir, Alevi Bektaşi Federasyonu. İki, Alevi Kültür Dernekleri. Ee, üç, Pir Sultan Abdal Kültür Dernekleri. Ee, dört, Cem Vakfı. Beş, Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı. Altı, Demokratik Alevi Dernekleri. Yedi, Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu. Daha fazlası da Alevi Bektaşi resmi sitesi, Kültür Dernekleri Genel Merkezi, Facebook sayfası, Alevi Takvimi. Yani demek istediğim bir sürü bunlar e, yerelde ve Avrupa'da sayısız Alevilik adına kurulu dernekler ve federasyonlar. Şimdi biraz önce bir soru sordum. Dedim ki şu anda bu dernek, federasyon ve yapıların e, genel başkanları, genel sekreterleri hepsine aşkı niyazımız olsun. Onlar bizim insanlarımız. Eğer biliyorlarsa bizi aydınlatsınlar, biz bu sorgulamadan vazgeçelim. Ama sorgulamanın birinci sorusu, bu kurumlarımız hangi Alevi ilkeleri? Lütfen not alın Kemalcan. Hangi Alevi ilkeleri doğrultusunda örgütlenmişlerdir? Sayıyorum.
Temel felsefe varoluş mudur, yaratılış mıdır? Bunu açık ve net koymalar lazım. İki, yolumuz kadim ışık taifesinin temel, temel kavramlarını kabul ediyor mu, etmiyor mu bu kurumumuz? Üç, hiçbir semavi dinin uzantısı veya mezhebi olup olmadığımız konusunda ne düşünüyor bu S T K'larımız? Dört, doğada ve evrende hiçbir şey yoktan var edilmez, vardan yok edilmez. Bilimsel esasını sahipleniyor mu bu kurumlarımız? Dört, beş, doğada ve evrende her şey birbirine dönüşür. Bunlar e, e, şeyin materyalist felsefesinin de temel ilkeleridir. Devri daim anlayışı sahipleniyor mu bu S T K'larımız? Bunu yoksa başka bir izahı mı var? Biz bilmek istiyoruz. Altı, kozmik evren ve doğada doğa bir bütündür. Her şey o bütünlüğün bir parçasıdır. Enel hak anlayışı ve vahdeti mevcut felsefesi. Bunu sahipleniyor muyuz? Evrende ve doğada mikrodan makroya her şey sistemli bir döngü hali ve hareket halindedir. Biz Aleviler bunu semahlarımızla sembolize ediyoruz. Bu konuda S T K'larımızın bir belirlemesi var mıdır? Yaşam dediğimiz süreç kadın ana ile toprak ananın rahimi arasındaki serüvendir. Ateş, hava, su, toprak bu çar anasırın sistemli birlikteliği yaşamın, doğada yaşamın ana kaynağıdır. Bunu böyle kabulleniyor muyuz? Yoksa beş bin yıl önce Adem'den mi, Adem'le Havva'dan mı geldik? Bunu S T K'larımız, Alevilik adına kurulu bulunan S T K'larımız buna, bunu e, açıklamak zorundadır. Yolumuzun gerçek sahibi ana mıdır, değil midir? Bugün örgütlerimizde bakıyoruz, ana kadınlarımızın yeri ya da cemlerimizde bakıyoruz, kadının yeri. Bunları sorguluyor muyuz? Kurum olarak, S T K olarak sorgulamıyor muyuz? İnançsal hiyerarşimiz talip, rehber, pir, mürşit sistemi ilişkisi midir? Yoksa inanç kurulu seçimle belirlenmiş derneğin inanç kurulu mudur? Yoksa talip, rehber, pir, mürşit hiyerarşisi midir? Örgütsel hiyerarşimiz meclis midir?
Evet.
Yoksa S T K'nın yönetim kurulu mudur? Meclis cem erkanı veya meclis mi belirliyor çalışma sistemini, yoksa yönetim kurulu mu belirliyor?
İnançsal yere şey e, ayrıca meclisimize tüm kararlar oy birliğiyle alınırken cemlerde bugün kararlar nasıl alınıyor? Seçimle mi alınıyor? Yönetimler, görevliler seçimle mi yoksa cem erkanının ortak oy birliğiyle mi belirleniyor? Meclisimizde, Aleviliğin temel meclisinde